Şimdi selam millet. Logaritmaya şöyle ufaktan ufaktan bir başlayalım. Logaritma ile ilgili 11 tane videomuz olacak. Bu ilk video. Üstel fonksiyonla başlayacağız. Üstel fonksiyonla çünkü logaritma arasındaki ilişkiyi bilirsiniz, daha rahat edersiniz. Hazır mıyız? Şimdi üstel fonksiyonla üslü sayıları karıştırmayın. Her üslü sayı ifadesi bir üstel fonksiyon değil. Mesela üstel ya da üstel bir bağıntı üstel fonksiyon demek değil. Üstel fonksiyon olması için alt tarafın tabanın, yani x'e bağlı ya fonksiyon şu anda. Tabanın pozitif reel sayı tabandaki ifadenin ama 1 olmaması lazım. Yani mesela 1 bölü 2 olabilir taban. 1 bölü 2 üzeri x. Atıyorum 3 üzeri x. Neyse bunların hepsi olabilir. Şu taban yani x'in hakim olduğu şey. Ama 1 üzeri x olmaz. Ya da eksi 3 üzeri x olmaz. Bakın dikkat edin. X'in altındaki sayı eksi 3 olamaz. Burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Şunla eksi 3 üzeri x ile eksi 3'ün x'inci kuvvetini karıştırmayın. Söyleyince aynıymış gibi geliyor ama bak yazınca aynı değil. X dediğiniz ifade burada sadece 3'e ait. Bu sonucu da eksiyle çarpmış. Yani fx fonksiyon dediğin şey mesela 2 üzeri x. Üstel fonksiyonu bakıyorum. X'in hakim olduğu sayı. X kimin tepesindeyse. O bir reel, pozitif reel sayı mı? Yes. Birden farklı mı? Evet. Bu üstel fonksiyon. Fx dediğin ifade eksi 2 üzeri x üstel mi? Yok. Niye? X'in hakim olduğu sayı yani x kimin tepesinde? Eksi 2'nin tepesinde bakın. Bu bir pozitif reel sayı değil. 1 üzeri x bu da değil. Zaten demiş direkt şart. 1 olmayacak demiş. Anlaştık mı? Ama bu aynı şey değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Aslında fx'i eksiyle çarpmış. Sen şuna bakacaksın. X kimin tepesinde? Eksi 2'nin tepesinde değil. X 2'nin tepesinde. Burada bir sıkıntı yok değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burayı biraz daha çözümleyelim. Reel sayılar verdiğin zaman madem ki a pozitif, sonuç her zaman pozitif reel sayı olacak. Yani alt taraf negatif olmayacağı için a, yani şu fonksiyon için söylüyorum. 2 üzeri x daima sıfırdan büyük olmak zorunda. Gerçekten öyle, sıfıra bile eşit olmaz. Ha, eksi 2 üzeri x dediği zaman sen bu fonksiyonu eksiyle çarptığın için burası negatif olabilir. Ama burada benim baz olarak alacağım şey burası. Çaktınız? Ne uzattım be. Devam. Hangisi üstel bir fonksiyondur? Hatta şöyle diyeyim. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Taban, bunu nasıl yazacaksınız? Aslında bu a üzeri x formatında yazarsam 1 bölü 3 üzeri x. Bakıyorum taban gayet reel sayı. 1 de değil. Tamam.
Bu x'in tabanında kök 5 var. Bu da tamam. Bu zaten yasaklı. 1 üzeri x olmaz. Bu üstel fonksiyon değil. Hani üstel fonksiyonun tanımı dedik ki pozitif bir reel sayının bir kuvveti bu kadar. Ama birden farklı olacak. Bu o formata uymuyor. Bu az önce açıkladığım şey. Bununla bu aynı şey değil arkadaşlar. X'in tabanı eksi 2 negatif olamaz. Bu patladı. Ama burada x'in tabanı 2 pozitif. Parantez yok. Bu üstel fonksiyon. Bu da tik. Burası 3 bölü 2 üzeri x. Bakıyorum x'in tabanı ne? Gayet pozitif bir reel sayı, 1 de değil. Bu da bir üstel fonksiyon. Çaktınız değil mi? Devam ediyorum. Şimdi bu üstel fonksiyon olmak üzere m'in alacağı değer aralığını bulun. Ha, ne dedi dedik arkadaşlar? Bak tanıma bakıyorum. Bunun şu formatta bir üstel fonksiyon olması için dedik ki tabanı 5m eksi 20'nin pozitif olması lazım. Ama 5m eksi 20'nin 1 olmaması lazım. Yani m'in 4'ten büyük olması lazım. Çaktınız değil mi? Ama m dediğin şey 21 bölü 5 olmayacak. O zaman ne diyorum? 4 ile artı sonsuz arasında ama 21 bölü 5 olmayacak. Çünkü bu arada 21 bölü 5 var mı? Yes, var. O zaman onu çıkarıyorum. Bak dikkat edin. Gayet hoş. Sadece fonksiyonun tanımı ile ilgili. Şimdi bu grafik çözüm muhabbeti çok çok önemli arkadaşlar. Grafik yani önemli bir konu aslında. Matematiksel ifadeyi grafik şeklinde göstermek. Fonksiyonların çünkü çok önemli bir kısmını belirtir grafikler. Siz her fonksiyonun grafiğini aslında çizebilmeniz lazım. Grafik üzerinde fonksiyon üzerinden yorum yapmanız daha kolay. Şimdi bakın. A üzeri x. Üstel fonksiyon. Burada iki şart yazdık. A 1'den büyükse, A 0 ile 1 arasındaysa. Mesela A 2 üzeri x, 3 üzeri x, işte 4 üzeri x gibi bir ifade ise. Şimdi burada bunun özelliği ne arkadaşlar? Mesela x'e 0 verdiniz. 1. Gittikçe artan bir fonksiyon olacak bak. Gittikçe artıyor. 2 üzeri x diyelim bu. 3 üzeri x. 3 üzeri x de gittikçe artacak. Ama burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. 3 2'den daha hızlı artacak. Anlaşıldı mı? Yani daha çok y'ye yakın olacak. 4 üzeri x daha çok y'ye yakın olacak. Yani bunların hepsi bir üstel fonksiyon ve artan bir fonksiyon. O zaman diyeceğiz ki a birden büyükse, birden büyük bir sayının kuvveti büyüdükçe kendisi de büyüyecek ya. Birden büyükse bu fonksiyon artan bir fonksiyon olacak. Yani sana bir soruda adam a üzeri x fonksiyonu vermiş. Bu artandır demiş. Ha, ne diyeceksin? A birden büyük. A 0 ile 1 arasında olduğu zaman mesela 1 bölü 2 üzeri x. Bu da üstel bir fonksiyon. 1 bölü 3 üzeri x. Bu da gayet üstel bir fonksiyon. Bunu şöyle de yazarlar.
Bu da gayet üstel bir fonksiyon. Yani 5 üzeri eksi x dediğim 1 bölü 5 üzeri x. Burada x'in altındaki sayı. Bu fonksiyonda mesela 1 bölü 2 üzeri x'e değer ver. X yerine 1 ver, 2 ver. 1 verdiğin zaman 1 bölü 2, 2 verdiğin zaman 1 bölü 4. Gittikçe azalıyor bakın. 1 bölü 4, 1 bölü 8 gittikçe sıfıra yaklaşıyor. Gördünüz mü? Gördünüz. 1 bölü 3 üzeri x bu biraz daha fazla sıfıra yaklaşır. Gibi. 1 bölü 5 biraz daha hızlı yaklaşır. Bunu değer vererek yapabilirsiniz. Mesela 1 bölü 2'nin kuvvetleri 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8. Ama 1 bölü 25 böyle devasa bir şekilde gidiyor. 1 bölü 25 bak önüne alamıyorsun yani. Nasıl hızlı gittiği belli değil. Anlaştık değil mi? O zaman bu adam sıfıra yaklaşmak için, sıfıra buluşmak için daha istekli. Ha burada o zaman buradan çıkaracağınız sonuç ne? Şimdi diyeceksin ki hoca boş yapma, ne anlatıyorsun? Bak şunu anlatmak istiyorum. Bu üstel bir fonksiyonun tanımı. A'nın birden farklı olması lazım. A'nın sıfırdan büyük olması lazım. Ama A eğer birden de büyükse bu fonksiyon artan, A 0 ile 1 arasındaysa bu fonksiyon azalan. Bu da böyle bir şeyde yakın buldum, paylaşayım dedim. Mesela bak 2 üzeri x fonksiyonunu çizdim. Bu üstel bir fonksiyon mu? Evet. Gittikçe artıyor. Şimdi bu adam 2 üzeri x fonksiyonun eksiyle çarpmış. Yani gx dediğin şey eksi fx. Burada 2 üzeri x, eksi 2 üzeri x uzun uzun çizmenize gerek yok. Fonksiyonu eksiyle çarpmak ne demekti arkadaşlar? Hani x'ler aynen kalıyor. Y'yi eksiyle çarpmak. Şöyle göstereyim. Fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak demekti. Doğru mu? Yani 2 üzeri eksi 2 üzeri x aslında şöyle bir şey. Anlaştık. Değer vererek de görebilirsiniz bunu. 2 üzeri eksi x az önce söyledik. Bu 1 bölü 2 üzeri x demek. Bu da gittikçe azalacak. İkisi de birden geçiyor. Niye? X yerine 0 verirsen burası da 1 olur. Burası da 1 olur. Ama bu gittikçe azalıyor. Çaktınız. He, aslında bak burada ne oluyor biliyor musunuz? Bakın. 2 üzeri x, 2 üzeri eksi x, eksi 2 üzeri x. Fonksiyon bu. Bu fonksiyonda x'i eksiyle çarpıyorsan sen, bak bir fonksiyonda x'i eksiyle çarpıyorsan, y'ye dokunmuyorsan bu fonksiyonun y eksenine göre simetriğini alıyorsun. Gerçekten şöyle bak. Y 2 üzeri x ile y 2 üzeri eksi x y eksenine göre simetrik. Çaktınız. 2 üzeri x ile eksi 2 üzeri x arasında nasıl bir ilişki var? Fonksiyonda x'e dokunmayıp y'yi eksiyle çarpıyorsan, fonksiyonu eksiyle çarpıyorsun. Burada da x eksenine göre simetriğini alıyorsun. Çaktınız. Bunlar size bazı sorularda pratiklik kazandırır.
Mesela burada küçükten büyüğe sıralayın. Şimdi dedik ki gittikçe artıyorsa A da B de birden büyük. A da birden büyük. B de birden büyük. Azalıyorsa C birden küçük. 0 ile 1 arasında. Anlaştık? Bunların üstel fonksiyon olduğunu söyleyecek ama ben kısaca yazdım ama. Şimdi A mı büyük, B mi büyük? Bak A daha hızlı Y'ye yaklaşıyor. Demek ki A'nın tabanı daha büyük. Yani en büyük taban A'da. Sonra B'de, sonra C'de. Küçükten büyüğe demiş. C, B, A. Ha bunu şöyle de yapabilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben böyle yapmıyorum dersiniz. Bir tane sayı veriyorum. 1. 1'in şu C üzeri x'teki görüntüsü ne demek? X yerine 1 yazarsam hop burası C çıktı. Bir de değdirebilsem. Heh, burası C. Kırmızıdaki görüntüsü ana burası da B. Mavideki görüntüsü burası da A. X yerine 1 yazınca dizildi zaten. En üstteki en büyük. En alttaki mantıken en küçük değer vererek de bunu böyle yapabilirsiniz. Bu da böyle bir şeydi. Paylaşayım dedim. Az önce bir şeyin üzerinde çok üsteledim. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Bu üstel fonksiyon azalan olduğuna göre. He, ne diyeceksiniz? Bu üstel fonksiyon azalansa bir kere a kare bölü 2 eksi 8 birden küçük. Ama bir kere üstel fonksiyonsa sıfırdan da büyük. Ne yapacaksınız? Bu soru artık bir eşitsizlik sorusu oldu. 8'e attım. 2 ile de çarptım. 16 a kare. 8'e attım. 2 ile de çarptım. 18. Kare kökünü alacağım. Kimse görmeden. Ama o mükemmel eşitsizlik bilgimi kullanarak buranın mutlak değer a olduğunu görmem lazım. Bu da işte 3 kök 2 arasında. Anlaştık? Gerçekten. Aralık buymuş. Şuradaki ifade. Ama bunu böyle istemez amcam. Şöyle ister. Bunu bir pozitif. Yani mutlak değerin özelliği. Veya negatif. Eksiyle çarptığım zaman, hani şuraya eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştiriyordu. Bu sınırları çarpmayı tercih ediyorum ben A'yı çarpmaktansa. Senin A'nın aralığı böyle bir şey. Bu da eşitsizlikle ilgili. Bu soruyu özellikle işaretliyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bu fonksiyonun görüntü kümesi. Görüntü kümesi ne demek arkadaşlar? Görüntü kümesi dediğiniz hani fonksiyonları hep bir ham madde, bir ürün olarak elde ediyorduk. Mesela şuradan ham madde x'ti, ürün de fx'ti. Görüntü kümesi fx'in aralığı. Ürün x'in tanım kümesi x'in aralığı. Yani senden tanım kümesinin aralığını bulun derse x'in aralığını istiyordur.
Görüntü kümesinin aralığını istiyorsa fx'in aralığını istiyordur. Şimdi diyeceksin ki hocam ne yapacağım ben burada? Bak şunu yapacaksınız. Üstel fonksiyonu dedi ki 3 üzeri x eksi 1. Kesin sıfırdan büyük. Bu zaten en başta üstel fonksiyonun tanımında söylemiştik. Bak dikkat edin, burada da belli oluyor. Sıfırdan büyük. 7 eklersem 3 üzeri x eksi 1 artı 7 7'den büyük. Sen fonksiyonu oluşturdun mu? Oluşturdun. O zaman diyeceksin ki bu fonksiyonun görüntü kümesi 7 ile ne arasında? Artı sonsuz arasında. Bitti. Anlaştık. Bu kadar. Ha bunu biraz zor hale getirebilir mi? Getirir. Mesela kimse görmeden şuraya bir tane soru yazayım. Zor hale getirir. Der ki kardeşim der. Hadi sıkıysa bunu yap der. Yine şuraya başa yazayım. Fx diyor. 2 üzeri 16 eksi x kare artı 3. Fonksiyonun görüntü ya da şurayı 2 üzeri 9 diyeyim. 2 üzeri 9 eksi x kare artı 3 fonksiyonunun görüntü kümesini bul. Şimdi diyeceksin ki hocam ne farkı var deminkinden? İlk başta hiçbir farkı yok. 2 üzeri 9 eksi x kare. Her zaman sıfırdan büyük. Burası ne olursa olsun 2'nin kuvveti olduğu için pozitif olur. Ne olursa olsun 2 üzeri eksi 100 desen ne olur? Sıfırdan büyük zaten. 2 üzeri 9 eksi x kare artı 3 de 3'ten büyük. Tamam. Şimdi bu 3 ile artı sonsuz mu diyeceğiz? Şimdi burada bir parabol var arkadaşlar. Parabol varsa şunu unutmayın, başka konuların içinde de çıkar. Eğer bu bir parabolik bir ifade ise bunun kollar aşağı doğruysa en büyük değerini, kollar yukarı doğruysa en küçük değerini kesin bulabilirsiniz. O zaman bunun kolları aşağı doğru. 9 eksi x karenin en büyük değerini nasıl bulurum? Kollar aşağı doğru. R'yi bulurum. R'si 0. Yerine yazarım 9. Buranın en büyük değeri 9 ise yerine yazdığım zaman 2 üzeri 9 artı 3. Fonksiyonun en büyük değeri bu. Çaktınız. Yani sizin fonksiyonunuz 2 üzeri 9 yani 1024 artı 3 1027. 1027 en büyük değeri olacak. En büyük. Yani senin üst sınırın 1027. Alt sınır neydi? Hop 3'tü. 3 dahil değildi ama şuradan dolayı. 3 ile kaç arasında? 1027 arasında. Yani bu soruyu bu şekilde sakat hale gelebilir. Şimdi burada soruyu bu hale getirdim. Özellikle not yazdırmadım arkadaşlar. Bir şey görmeniz için söylüyorum bakın. Fx a üzeri x nasıl bir fonksiyon? Üstel fonksiyon. Şimdi fx artı y nedir desem soruya bakmayın önce. Siz dersiniz ki hocam fx artı y demek x gördüğüm yere a üzeri x artı y yazacağım.
O matematiksel özelliği kullanarak bunları üslü sayılardan parçalayabilirim. Ana bak ben bunu matematiksel olarak yazdım. Peki burası ne oldu? Fx'e eşit oldu. Şununla beraber düşünürseniz burası da fy'ye eşit oldu. Yani sana bir soruda fx artı y fx çarpı fy şeklindedir diyorsa bu soru kesinlikle, yani bu fonksiyon tipi kesinlikle üstel fonksiyondur. Kesin. Bunun a üzeri x olduğunu nasıl anladım? Şu özellikten. Hatta bunu böyle vermeyebilir. Mesela fx'i yine a üzeri x alayım. Fx eksi y. Nasıl yazıyorum? A üzeri x eksi y. Ben bunu üslü sayılardan dolayı a üzeri x bölü a üzeri y şeklinde yazdım mı? Yes. Burası fx. Burası fy. Ana, o zaman üstel fonksiyonun özelliği şu bakın. Siz fx artı y'yi fx çarpı fy, fx eksi y'yi de fx bölü fy şeklinde yazabiliyorsunuz fonksiyonumuz a üzeri x olduğu için. Yani sana bir soruda öncül olarak şunu, bak şunu veya öncül olarak şunu, şu en alttakini, şu var ya şu karaladım. Bunu veriyorsa hemen yapıştıracaksın. Bu fonksiyon a üzeri x. Peki ne kazandın? Sana amcam başka bir şey daha veriyor bak. 3 yazınca da 1 bölü 8 oluyor diyor. Kimse görmeden yazayım. X yerine 3 yazıyorum. A küp 1 bölü 8 yani benim a da belli. 1 bölü 2'ymiş. Ana bak. Fx 1 bölü 2 üzeri x oldu. Tekrar söylüyorum. Nereden anladım? Şu bilgiden bunun üstel fonksiyon olduğunu anladım. Bak ispatını da yaptım. X yerine 3 yazınca 1 bölü 8 olacağını da kendisi söyledi. Fonksiyonda x yerine 3 yazdım. Demek ki a 1 bölü 2. Şimdi istediğimi yapabilirim. F eksi 4. Şimdi bunu göbeğinizi kaşıya kaşıya yazarsınız artık. Eksi 4. Buna da halk arasında ne diyorlar? 16. Çaktınız. Şimdi biraz daha farklı hale getirdim. Özellikle arkadaşlar grafik kısmını anlatırken, üstel fonksiyonun grafiğini anlatırken dedik ki bütün fonksiyonların grafikleri çok çok önemlidir. Bazı cebirsel ifadeleri çözemezsiniz, grafik üzerinde görürsünüz. Daha rahat olur. Mesela limit konusu aslında bence cebirsel bir ifadeden daha çok bir grafik okuma konusudur gibi. Şimdi adam diyor ki bak ben sana şöyle bir şey tanımlıyorum diyor. Üçgenin içerisine a yazdıysam diyor o a'yı 3'ün tepesine yaz. Karenin içine a yazdıysam diyor 16'dan o karesi, yani o yazdığım sayının karesini çıkar diyor. O zaman bak bu ne? Bu 3 üzeri x. Bu ne? 16 eksi x kare. Şimdi diyor ki bakın bu denklemin kaç farklı reel kökü vardır? Şimdi bu denklemi çözmekle uğraşamayız. Yani ben çözemem mesela bu denklemi. Uğraşamam yani x neydi falan filan. Yani bunu bir tarafa mı atacağım bilmem ne demeyeceğim. Zaten benden x'i istemiyor bak. X'in kaç farklı reel kökü vardır diyor. Ha, o zaman düşünüyorum. Diyorum ki bu bir fonksiyon değil mi? Y eşittir 3 üzeri x. Üstel fonksiyon.
Çizebiliyor muyum? Evet. Videonun en başında söyledik. Böyle bir artan bir fonksiyon. X yerine 0 yazınca burası 1'den geçiyor, artıyor. Bunu da biliyorum ben. 16 eksi x kare. Ne bu? Parabol. Kolları aşağı doğru. X yerine 0 verirsem 16 olacak. Şöyle bir parabol. Şimdi bunların ikisinin ortak çözümü ne demek? Bu fonksiyonla bu fonksiyon kaç noktada kesişir demek. Çünkü sen bunların kesiştiği noktaları bulmak için bunları birbirine eşitliyorsun. Göründü ki kaç noktada kesişti? 2. Demek ki bunların, yani şu denklemin kaç reel kökü var? 2 tane reel kökü var. Çaktınız. Çünkü siz fonksiyonların kesiştiği noktaları bulmak için birbirine eşitliyorsunuz. Tamam. Uzattıkça uzatacağım işte. Peki, bay bay.